Karşıma geçip araya hatırlı sayılı kişiler girdi. O yüzden biz hallettik Emrullah Turanlı ve Kıptek sorununu diyemezsiniz. Hem de yani size bu sistemin verdiği haklar var ki seçildiniz. Meclistesiniz ve bakan oldunuz. Gerçekten ben artık bundan çok utanç duyuyorum Ulaş. Çok canım sıkılıyor bu meseleye. Kimin parasını, kimin kaynaklarını, kimin kurumunu kime karşı kullanıyorsunuz ya?
Ben sana başka bir denklem anlatayım. Bak denkleme baksana.
Evet.
Kıptek Emrullah'ın Teti'nin tam elektriğini kesemedi. Anlaşma yaptılar.
Evet.
Sonra Elsen dedi ki biz gidip kesecek kendimiz ki Elsen'in görevi olduğunu sanmıyorum o işin.
Tabii.
Elsen gitti Teti'nin şeyini kesti, Ercan'ın elektriğini kessin diye önünde polis koydular.
Evet.
Devletin kurumuna karşı devletin kurumunu koydular. Önünde polis. Ama bir şey daha var. Ben Elsen'i de eleştirdim. Çünkü Elsen'e ben dedim ki Elsen'e arkadaşlar siz de halk adına bunu yapıyorsunuz ama her elektrik kesildiğinde en çok size sövüyorlar.
Evet.
O direğin üstünde oturan, tamam direğin üstünde efendim şey yapan, maaş alan arkadaşlar işte sabotaj yaptılar, bilmem ne yaptılar. Ya bu ülkede elektriğin %50'sini, Aksa %50'sini Kıptek üretiyor. Bütün sövmeler Kıptek'e gidiyor hem Elsen'e. Ben bu durumda dedim ki Elsen'e gitmeyin. Gidip kesmeyin. Ne oldu? Gittiler. Polis karşılarına çıktı. Gittiler polisi şikayet ettiler. Bak neler oldu.